Hı? Amacımız da bu analizin kilit noktalarını, karakterlerin gelişimini ve gelecek sezona dair ipuçlarını senin için bir araya getirmek. O zaman başlayalım. Kaynağın analizine göre bu dizinin katmanları nasıl açılıyor? Önce şu temel temalar, gassallık mesleği zaten başlı başına karakterleri bir sorgulamaya itiyor, değil mi?
Kesinlikle itiyor. Yani ölümle yaşam arasındaki o ince çizgi, yalnızlık, bağlanma korkusu, geçmiş travmalar hepsi var.
Bir aidiyet arayışı da sanki, değil mi?
Aynen. Kaynağın altını çizdiği ilginç bir nokta var burada. Bâkî'nin mesleği sadece bir iş değil, adeta modern insanın o yabancılaşmasını, o yalnızlığını anlatan bir metafora dönüşüyor.
Evet. Analiz diyor ki, o ölünce beni kim yıkayacak sorusu aslında sadece fiziksel bir yıkama değil, daha çok hayattayken kimin umrundayım, kiminle bağ kurdum demek gibi.
Çok doğru bir tespit.